Ben çeşitli hocalardan, çeşitli kitaplardan da baktım ama tam vakıf olamadım. Sadece bir Ahmet Şahin hocam kitabında biraz ben aydınlattı bu soru.
Hı hı. Hı hı.
Sorum şöyle, şimdi bizim bir yakınımız geçen sene bir evlilik işine kalkıştı.
Evet.
İmam nikahı yapıldı. Daha resmi nikah yapılmadan, yani gelin eve gelmeden bu nikah tekrar bozuldu. Aralarında bazı problem oldu. Bu nikah tekrar bozuldu, imam nikahı.
Evet.
Ama gerçek evlilik olmamış, yani resmi de normalde.
Hı hı.
Belli bir süre sonra, bir ay sonra aralarında tekrar anlaşmışlar. Bunlar direttiler tekrar evleneceğiz diye ve dediklerini yaptılar. Şimdi bu boşanma esnasında da çocuğun söylediği kelime şuydu, boşanma talkını olarak. Bir seferde üç sefer.
Hı.
Boş ol, boş ol, boş ol.
Evet.
Bizim bildiğimiz böyle olduğu zaman tamamen boştur. Bu durumda ne yapılması gerekiyordu? Şu an evlenmişlerse yapmaları gereken nedir? Şu an zaten evlendiler tekrar.
Teşekkür ederiz efendim. Hı.
Ama yapmaları gereken nedir? Bir tövbe istiğfar var mı? Hatta bir günahı nedir, ne değildir? Onu bir öğrenmek istiyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz efendim. Hayırlı akşamlar diyoruz. İmam nikahlı bir mesele vardı.
Evet, hatırladım soruyu. Resmi nikah kıyılmadan dini nikahla nişanlılar dini nikahta kıymışlar ama gerdeğe girmemişler, bir araya gelmemişler.
Büyük ihtimal nişanlılar. Hı hı.
Fakat daha sonra anlaşamayınca da boşanmışlar. Beyefendi boşarken de boş ol, boş ol, boş ol bir yerde söylemiş bunu üç defa ama bir mekanda üç defa söylediği için bizim Din İşleri Yüksek Kurulu'nun tercih ettiği görüşe göre eşler birbirlerinden bir bain talakla boşanmışlar.
Üç talak.
Çünkü gerdeğe girmeden önce yapılan boşama bain talaktır.
Hı hı.
Bunlar daha sonra nikahlanarak bir araya gelmişlerse evlilikler ki gelmişler anladığım kadarıyla evlilikleri iki nikah bağıyla devam eder. Normalde bir nikahlanan eşler üç nikah bağıyla evliliklerini kurarlar. Ama daha önce bir boşama üç ama bir sayılıyor bir arada olduğu için bir boşama gerçekleştiğinden dolayı geride iki nikah bağı kalmıştır. Bundan sonra evliliklerini muhafaza etmeleri gerekir ve bu boşama kelimelerini kullanmaktan da sakınmaları icap eder.
Evet.